Evet.
Şey bak 6 tane taş var. Yani kahramanların biri Vision'da, biri Doktor Strange'in göbeğinde, biri koca kafanın alnında. Sonra işte taşlar var. Biri uzay taşı, sonra güçlenme taşı, güncelleme taşı, sonra şey taşı yani öyle fotoğraf taşı.
Böbrek taşı.
Öyle bir şey yok.
Beş taş.
Baba öyle bir şey de yok.
O da taş, bu da taş.
Hayır işte öyle taşlar var. Mavi, sarı, turuncu, kahverengi. Bütün renklerle var. 6 tane var. Thanos diye bir şey var. Eldiven var. Bir parmağına sarı, bir parmağına yeşil, bir parmağına turuncu, bir parmağına siyah, bir parmağına karışık. İşte bir de buraya koyunca güçleniyor, böyle yapıyor. Böyle yapınca o kötü aslında. Böyle yapınca bütün evren yok oluyor. Bak böyle durur. Senin. Thanos böyle. Böyle yapıyor. Sonra bütün evren yok oluyor. Bak diyelim Spider-Man tam atacak. Dumanlar içinde yok oluyor. Sonra şey de dumanlar içinde yok oluyor. Adını unuttum. Demirel diye bir şey var. Demir kol.
Demirel mi?
Evet.
Süleyman Demirel mi?
<laughs> Hayır. Ya öyle bir kahraman var. Tam silahla vuracak adama dumanlar içinde.
Peki. Bu bilgiler için teşekkür ederim.
Hayır, daha birileri daha yok oluyor. Onları da söyleyeceğim. Bir de şey biliyor musun baba, bir tane Doktor Strange.
Yok. Ben dolap streç şey.
Neyse o yok oluyor. Sonra uçan bir uzay şeyi yok oluyor. Uzay zihin okuyan kız yok oluyor. Sonra Camaro diye bir...
Lan sen okumasını bilmiyorsun. Adam zihin okuyor.
Neyse boş ver. Bir de taş adam var. O yok oldu. Demir adamla Kaptan Amerika yok olmadı. Ve sonra Thanos'u yok ettiler. Çünkü bak en son filminde çok güzel kapışma oldu. Avengers takımına şey takımı. Kötüler takımı.
Hmm.
Thanos hepsini saldırttı. Demir Adam'ın takımı da hepsi saldırdı. Kara Panter geldi. Wolverine vardı. Uçan at Allah adam vardı. O savaştı. Spider-Man ağladı. Kancalarını açtı arkada Spider-Man. Bağladı onları. Sonra ya kafasına Thor'un çekicini attı. Thanos'un kafasını Thor çekiciyle uçurdu ve Avengers kazandı ve Karıncadan biliyor musun baba?
Gol oldu. Yok.
Ha, sen hani biliyorum dedin, eskiden de vardı, ben biliyorum.
He, o şey atom karınca benim bildiğim.
Ya ama benim bir ya adı aynı olabilir de yine de karınca adam deniliyor.
Hı hı. Bizimki çizgi filmde. Atom karınca.
Ama bu kahraman işte karınca adam, bir de karınca sinek var. O kız böyle kocaman oluyorlar.
Hayvan kadar oluyor. Kocaman uzaya kadar yetişiyorlar. Kocaman böyle uzaylı var. Onu böyle bir vurdu uçtu. Öbürü kanatlarını çıktı. Arkadaki şey uçtu.
Biraz kenardan anlat.
Ondan sonra The Vision diye bir şey var. O kapkara oldu. Sonra hepsi savaşırken birden Hulk eskiden böyle savaşıyor hızlıca. Şimdi Hulk büyümüş, üst giymiş. Büyükken.
Vay be.
Sonra savaşmayı unutmuş bile. Sonra bütün kahramanlar işte böyle sırayla saldırdılar. Sonra Demir Adam öldü.
Yazık, Allah rahmet eylesin.
Ama gerçekten.
Hurdacıya mı sattılar?
Hayır, Demir Adam derken içindeki adam yani. Demir Adam.
Demir ya hurdacıya satılır yani. İyi para eder.
Hayır baba, öldü ya.
Hmm.
Ölünce ama filmde öldü değil mi?
Tabii ki filmde öyle.
Ama biz de film çekeceğiz arkadaşlar.
Tabii. Arkadaşlar derken benle konuşuyorsun sen.
3 ay tatilde. Olsun, onu YouTube'a gönder. 3 ay tatilde film çekeceğiz.
Peki.
Hepimiz biri olacağız. Bir kişi.
Tamam.
Benim kalkanım olacak.
Ben Kelmen olayım.
<laughs> Öyle bir şey yok. Sonra bir de motorlu adam olacak.
Hangi kahraman bana yakışır?
Sen olmayacaksın.
Hey?
Sadece küçük çocuklar olacak. Yani Müslüm, ben falan.
Ben kameraman mı olacağım?
Eymen falan. Hayır, kameraman ayrı olacak da sen oynamayacaksın. Anca izleyeceğim böyle keyifle.
Keyifle. Ben keyif alacağımı nereden biliyorsun?
Keyifsizle o zaman.
Tamam, keyifsiz tabii.
Yoksa keyifsiz sipariş et. Al keyifsiz yerken izle. Olsun, keyif olsun.
Vay, süper zeka.
İşte öyle yaparsın da. Ben ne olsam motor adam.
Motor adam öyle bir şey mi var?
Evet, ben motora bineceğim, bir adam olacağım. Sonra kalkan alacağım. Kalkanımı atacağım. Kafasına neyse boşver. Hadi kapatalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Sıkıldım ya.
Filme devam edelim. Başlat.
Gelmeden çok sayıda kitlesel yok oluş.